Hocam tebrik ederiz. Güzel bir galibiyetti. Nasıl değerlendirirsiniz bugünkü maçı?
Yani lig önemli bizim için ama o derecede de kupa da önemli. Kupada da Erzincanspor her zaman iyi yerlere gitmiştir. O bilinçle biz de çıktık. Rakip kim olursa olsun. Böyle bir skor da bize yakıştı. Erzincanspor'a da yakıştı. Futbolcu kardeşlerime de hepsinin ayaklarına sağlık. Hepsini tebrik ediyorum. Artık 5. turdayız. Rakibimizi bekliyoruz.
Fazla süre almayan oyunculara öncelikle yer verdiniz. Nasıl değerlendirdiniz futbolcuları?
Şöyle söyleyeyim. Erzincanspor kadrosunda kimler varsa futbolcu kardeşlerim hepsinin faydalı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu şansı da bu fırsatı da daha önce almamış arkadaşlarımıza verdik. Yani onlar da çok iyi değerlendirdiler diye düşünüyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık. Ayrıyeten sonradan bütün kardeşlerim de giren arkadaşlarımız da futbolcularımız da katkısını sundu. Güzel bir galibiyet oldu. Bundan sonra inşallah 5. turda rakibimizi bekliyoruz artık. Kupada da hedefimiz bu turları atlayıp gruplara kalmak.
Peki hafta sonu da zorlu bir karşılaşma var. Lig açısından da çok önemli.
Evet.
Kastamonu'dan da bir puanla döndünüz.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz hafta sonunu?
Artık bu maçı bu dakika itibariyle geride bıraktık kupa maçımızı. Bu dakika itibariyle artık Beykoz maçına odaklanacağız hafta sonuna. Çalışmalarımızda oyunda bakacağız, çalışacağız, hazırlanacağız. En iyi şekilde, en iyi kadromuzda. Kime görev verirsek bugün gördüğümüz gibi herkes eline geleni yapıyor. Artık hafta sonraki Beykoz maçımız, hedefimiz 3 puan tabii ki.
Bugün kupa maçı şöyle, bizim ligde bir durumumuz var. Küme düşmemeye oynayan bir takımız. Güvenli hatta çekene kadar takımı en ekonomik şekilde, oyuncuların performansı en ekonomik şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Bugün birçok oyuncumu getirmedim. 2-3 tane sadece oynattığım oyuncuları antrenman olması için getirdiklerim oldu. Geri kalan hepsi oyuncularımın altyapıdan çıkan, seçmelerden seçilen, belli bir kapasitesi olan oyunculardan kurulu bir takımla çıktık. Bir karşılık verdiğimizi düşünüyorum oyun olarak. Çocuklar ellerinden geleni yaptı. Rakibimiz tabii ki Erzincanspor, değerli oyunculardan kurulu bir takım. Oynayan oynamayan herkes zaten sonradan oyuna girenler o kalite oyunun akışını değiştirdi. 1-0 geriye dönük düşük bir şekilde oynarken bir pozisyonu direkten döndü. Gol olsa belki bizim çocukların da direnci biraz daha artıp oyun farklı bir hale gelebilirdi, oyun uzayabilirdi. Bu soğukta da çok iyi olmazdı ama isterdik oyun uzasın, farklı bir şekilde dönsün kendi adımıza. Sonradan oyuna giren Erzincanspor oyuncular tabii oyunu çevirdi. Kalite fark ediyor. Bireysel özelliklerini kullanan oyuncular da buna katkı verdi.
Biz dediğim gibi genç oyuncularla geldik. Belli mesafe almalarını beklediğimiz oyuncular. O beklentiyle çıktık. Tur atlayıp atlamak tabii ki kıymetli. Önceliğimiz oyuncularımızı görmekti ve ligdeki oynattığım oyuncuları korumak, onları dinlendirmekti buraya geliş şeklimiz. Yaptığımız değişikliklerde oyun çevirmek adına da tabii ki yaptık ama antren olsun diye oyuncularımızı biraz değişiklik yaptık. Başka oyunla ilgili söyleyebileceğim bir şey şu an yok.
Peki ligde zor durumdasınız. Zorlu bir yere de gittiniz. Sizin için de ayrı bir tecrübe olacak. Ligi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ligi biliyoruz zaten. Takımların hepsini tanıyoruz. Ve benim oynayacağım 3 tane maç kendi rakibimle, yani yendikçe kendimize yaklaştıracağız. Bazılarının üstüne çıkacağız. Böyle bir lig. 3-4 maç üst üste aldığımızda başka takımlar için söylüyorum. Onlar playoff'un içine girebilir. Biz 3-4 maçı kazandığımızda küme hattından yukarı çıkabiliriz. Keza Altay da öyle o şekilde. Zorlu bir yarış var. Hem aşağıda hem yukarıda lige baktığımızda. Kendi adımıza baktığımızda da zora talip olduk. Zoru severiz. Zordan güzellikler çıkar. Allah yardım ederse inşallah. Yani burada güzel bir gidişat vardı sportif anlamda. Her şey yolundaydı. Ama gelen teklifi de değerlendirmem gerekirdi kendi adıma. Gittiğim için de mutluyum. Bir güven var orada. O güveni boşa çıkarmamak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Her bir oyuncumun da bunu yaptığını görüyorum, inanıyorum. Erzincanspor'da şampiyonluk yolunda, playoff yolunda başarılar diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.